Ya bunu yapalım yiyelim diyecek.
Abi nereye götürmüş ya? Hayvanlar bahçeye mi götürdü?
İnekler yok. iki yüz iki yüz elli yıllık bir ağaç var. Şöyle alıyoruz.
Muhteşem. En adresi burada. Hiçbir şey demiyorum.
Evet, bugün Çatalca'ya geldik. Muhittin şefimizin mekanına geldik. Tabii ki buralar çok güzel. Muhittin şefim ya buraya bana çok övdü. Gerçekten çok beğendim. Yani buraya çoluk çocukla gelip değil mi? Keyif yapacak bir yer. Köy havasını yaşayacak bir yer. Ama nerede? İstanbul'a tam bir saat. Burada da alabiliyor değil mi?
Peyzaj da var bizde.
Ha, peyzaj da var tabii ki.
Ee, çiçeklik var.
Çiçeklik var burada. Çocuk oyun parkı var.
Restoran. Yani kahvaltı ağırlıklı yöresel.
Restoran var. Şimdi kahvaltı ağırlıklıdır. Artı pideler de var. Konya pidesi falan ben gördüm ustam.
Karadeniz pidelerimiz var.
Karadeniz pideleri var.
GardenLife Concept.
Evet, evet, evet. Geç.
Geç ustam. Şöyle gördüğünüz gibi. Her çeşit burada ağaç, çiçek. Şu şekil gördüğün gibi ustam.
Evet.
Çamlar var. Ondan sonra şöyle meyve ağaçları var.
Her şey var.
Portakalından tut narına kadar bak.
Mesela gelsen restoranın önünde istedim saksı, her şey al.
Zaten o işi de yapıyoruz. Mesela restoran aldım. Beyza çalışmasını onu da yapıyoruz. Bak kızılcıklar görüyor musunuz abi?
Hmm, çok iyi. Çok güzel.
Bak taşlarımız orada.
Şimdi taşlar da orada. Taş imalatı da yapıyoruz tabii ki.
Yıkılmıyormuş oraya. Şu şekil. Burası çok büyük. Yani dileyen burada hem kahvaltısını yapıyor. Şimdi daha sürprizler var.
Hem geziyor kendini hem de hem de temiz hava alıyor.
Hayvanlar da var çok.
Tabii tabii. Şimdi <laughs>
Ne oldu? Gel gel.
Kullanıyoruz. Arazi sürüyoruz bununla.
çalışıyor mu? Ha.
Bununla direkt arazi sürüyoruz.
Freni herhalde budur.
Fren bu, gaz bu.
<laughs>
Çalışacak mı?
Bu çalıştırsana.
Bilmiyorum.
Çalıştır. Hayır. <laughs>
<laughs> Nasıl çalışacak lan?
Dur. Geçen çalıştırdık ya.
Eter toplayacak. <laughs> Eter evet,
Bas abi koltuğa.
Bas.
biliyor ha.
Kılıncım lazım. <laughs> Stop edelim. İşte bu kadar. bin dokuz yüz kırktan kalma motor. <laughs> Değil mi abi? Ga- gayet güzel. Yumurtasıyla bir şey var değil mi?
Bak gel. Bak bak. Hareketi gördün mü? Hareketi gördün mü?
Altında yumurta mı var?
Tabii. Bak.
Hadi al, al da, al da sonra
Yumurtayı alabilir miyiz?
Alamazsın.
saldırsın.
Vallahi çok parçalar seni.
Biraz zor ihtimal abi.
He?
Isırmaz, yara yapmaz da saldırır.
Ha, yumurtalar orada bak. Bir tane alabilirsin.
Dok dokunur sadece.
Gördün mü yumurtaları bak.
He. O da ısırır mı?
Tabii. Bunlar
Özgür sen nasıl oraya
Isırma yok,
nasıl bir şey
çekebilirsin?
saldırma var.
biliyor musun? Ben anlatayım sana.
Biz bunu bir... Heh.
Bunlar çok sosyal bir hayvan.
Aha.
Gezerken
Bugün Çatalca'dayız biliyorsun.
Garden Life konsepti.
Garden Life konseptteyiz. Or buraya misafir geldik. Sevgili patronumuz da, sevgili şefimiz de, müdürümüz de yanımızda. Ama şimdi bakayım, diyor ki sen bu yumurtayı alamazsın. Ben dedim ki alabilirim çünkü ben bir köy çocuğuyum. Bakalım alabilir miyim? Sen değil, ben o yumurtayı alacağım. O diğeri ısırır mı?
Aynı, aynı.
Yerinden ondan al.
Ben de ondan alacağım zaten. Özgür. <laughs> Ama <laughs> ben de işi biliyorum ha. <laughs> Dur abi.
Tamam, abla biliyor, açsın.
Tehlikeli.
Biraz tehlikelidir.
Teklif biliyor.
Abi ne yaparım?
Belkıs Hanım'a söyler misin? Belkıs Hanım biliyormuş.
Bunun ismi ne? Bacım bir sakin ol. Alacağımız bir yumurta. Alacağımız bir yumurtadır. Allah aşkına biraz ayıp ya, o kadar yol yaptık. Aa, o da orada ısırıyor.
O da saldırıyor.
Tabii. Bunlar çok sosyal mi Usta?
Ko- koruyorlar abi yumurtalarını.
O mu?
Beraber alalım. <laughs> Yok yok, elinde şey yapmaz. Yavaş. Evet, kaz yumurtası.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Kuluçkada.
Kuluçkada. Biz bunu yemeyeceğiz zaten. Biz şimdi başka bir yumurta halledeceğiz. Yumurta bu şekilde.
Ama annelik içgüdüsüyle aldırmıyor bile. Yerine bırakalım yavaş yavaş. Hadi kızlarım, geliyor yavrularınız.
Hiçbir şey yapmayacağız.
Bir şey yapmıyoruz. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur dur, sen yumurtanı sen kıracaksın.
Heh.
Tamam, gerisini hallederim.
Tamam.
O halleder değil mi?
Hadi. Şuna bak, şuna harekete bak.
Yüzüm sapsarı oldu korkuda. <laughs>
<laughs> Fark ettim.
Ha, gayet güzel oldu.
Biz olmasaydık daha çok korkardın yani.
<laughs> Evet, evet, daha da korkardım. Bakma dört korumalı geldik.
Bak bir de orada var.
Ha, bu da buranın kabadayısı herhalde.
O bu bak fena ya.
Bu felaket yani.
Bak bir de bunun içinde
Akşama hazırlık bir paylaşacak.
Aynen aynen. Şimdi bir fuara hazır.
hayvanları nereye götürmüş o ya?
Hadi ya biz bunu yapalım yiyelim diyecek.
Hayvanları bahçeye mi götürdü acaba?
İnekler yok. İneği hırsızlar götürmüş.
Yok.
Allah inekler yok hakikaten. Arazide mi?
Bunlar o arazidedir.
Arazide göreceğiz.
Evet, arazide daha iyi.
Ha. Garden Life'a geldiğiniz zaman iki yüz iki yüz elli yıllık bir ağaç var. Zeytin ağacı. Bunu burada görebilirsiniz. Ama bu ağaç ömürsüz oluyormuş değil mi?
Ömürsüz oluyor, evet.
Ha, ömürsüz yani. Yaşadıkça yaşıyor, yeter ki suyunu ve yerini düzgün verse. Yani kendi kendine yaşamayan bir ağaçtır. Ben de yeni şefimizde duydum. Ee, buraya geldim. Bu ağacı da mutlaka görün yani.
Dedemiz sayılır. <laughs>
Dedem de büyük lan.
Evet, şu anda biliyorsunuz İstanbul'a çok yakın bir yerdeyiz. Biz buraya geldik. Hem burayı gezdik, test ettik. Gerçekten çok güzel bir yer. Garden Life'a geldik. Çatalca'da İstanbul'a, İstanbul Fatih'ten gelmek, İstanbul'a değil. Aslında İstanbul'un kıyısında. İstanbul'a çok uzak ama İstanbul'a çok yakın. İstanbul'un Fatih'te Eminönü'nde geldiğin zaman buraya tam olarak elli dakikada gelebilirsin. Trafik yoksa. Trafik varsa trafiğin akışına göre gelebilirsin. Çok güzel bir yer. Zaten içeriği gezdik, her şeyi dolaştık ve muhteşem bir yer. E, ambiyansı olsun, böyle köy hayatını yaşamak istiyorsan, çoluk çocuğunla temiz bir hava almak istiyorsanız buraya mutlaka gelin. Sabah sekiz, gece on iki. Sabah sekizde açılıyor, gece on ikiye kadar gelip burada dolaşıp çocuklarla keyifli bir şekilde, e, yani biz tatil demeyelim, küçük bir tatil yaşayabilirseniz, çok yoğunsanız, köyünüze gidemiyorsanız veya da dış, dışına, İstanbul dışına gidemiyorsanız İstanbul'da köy hayatını yaşayacaksınız burada.
İstanbul'un hafta içi yoğunluğunu, hafta sonu.
Mükemmel bir yer. Tabii ki hocamız var burada, rehberlik yapıyor. Bir hocamızı da gösterelim. Bize çok güzel rehberlik yapar.
Evet.
Şefimiz var. Burada onun elinde lezzetli yemekler yersiniz. Tabii kaz yemeğini de yemeyi unutmayın. Burada çok güzel kahvaltılar da var.
İnşallah.
Mıhlamasından tut, köy kahvaltısından tut, Antep mutfağından tut.
Yöresel yemeklerimiz var.
Bütün yöremizin güzellikleri de buradadır. Tabii ki buraya geldiğin zaman burada güzel maçınızı da izleyebilirsiniz. Ve istediğiniz bir şey var.
L E D ekran var çok büyük.
L E D ekranımız büyük ekran var. İstediğiniz bir e, flash bellek varsa, bir videonuzu izlemek istiyorsanız böyle bahçede yemek yerken o videonuzu izleyebilirsiniz. Tabii ki burada düğün, sünnet ve o tarz yerler de şu anda hazırlanıyor. Ve güzel sürprizler var. Görüyorsunuz hayvanlar kudurdu ve koşuyorlar. Çünkü biz onları biraz sonra sağacağız. Mükemmel bir yer. Ve buraya geldiğin zaman bu hayvanlarla da oynayabilirsin. Otoparkı da var buranın. E, buranın güvenliği de var. Buranın e, at binme yeri de var. Çatalca'dayım. Garden Life konseptindeyim. Tabii ki ilgimi çeken en güzel şey burada böyle güller açmış. İşte açıldığı için diyoruz ya, ilkbahar gelmek üzere. Şu an ilkbaharın geldiğinin müjdesi oluyor bu. Çok güzel oluyor. Bu da sevgiyle ilkbaharı anlatıyor herhalde. Ben de bunu işte böyle sökeceğim. Sevgili eşime götüreceğim. Ustam izin verir misin?
Evet ustam, ne demek, benden hediye olsun.
Tabii bunu da eşime götüreceğim. Ee, çok güzel de açmış. Ve bu çiçeğin özelliği nedir?
Kamelya özelliği. Bu kamelya bu çiçeğin ismi. Bu aylarda açar.
İsmi
on beş gün sonra komple böyle gül olur komple.
komple gül olur ve çok güzel bir güldür. Yani bunu koklamak için bile gelmek değer. Gelmeye değer yani. İstanbul'da yola çıkıyorsanız bunun için gelmeye bile değer yani.
Garden Life Concept. Ayrıcalık ister.
Kesinlikle ayrıcalık ister. Vallahi burada her şey var.
Yok yok değil mi usta?
Yok yoktur. Usta Yani hayran kaldım buraya. Yani buraya gezmeye gelinir yani. Şu anda zaten şimdi de ne yapalım usta biliyor musun? Yürüdük, şey yaptık. Bir ata binelim abi.
Ata bineceksin daha iddialısın, bakacağız.
Bir ata, ata binelim.
Bakalım. Ha geliyor. Atımız da geliyor.
Atımız da geliyor. Hazırlanıyor. Bakalım. Ben mi atı kaçıracağım, at mı beni kaçıracak?
Evet. <laughs> Yok.
<laughs> Ona da bakacağız.
Az yürüyüşü görüyor musun usta? Asalete bak ya.
Valla atın asaleti var ya. Muhittin Usta.
Aha.
Abi yaşlandın artık. Bu işi biraz bize bırak. Biz de yapalım.
Geç o zaman. Hadi geç.
Bak Merdanen de yaşlanmış yani. Allah aşkına eski usul.
Ya
Bu ne ya? Bununla nasıl açıyorsun abi?
ya bir
Bırak abi ya şunu şunu şöyle yapalım abi ya.
hadi bakalım bir görelim hadi bakalım.
Pide mi yapıyoruz?
Bir de yapıyoruz.
Tamam.
Ne yapıyoruz? Terme pidesi yapıyoruz. Dünyada coğrafi işi terme.
Ne pidesi? Terme. Demek daha emekli olmamış.
Dünyada coğrafi işareti tek bir.
Alacağımız çok bilgiler var ustamızda.
Yok estağfurullah.
Bu bilgileri alayım bugün. Bundan sonra da seni bu fırına koymam. Artık ben buradayım abi.
Hadi bakalım.
Tamam, bir bilgileri önce alacağım abi.
Hadi. Hadi bir gör. Ama elin yakışıyor.
Ha.
Demek ki var bir şeyler.
Tabii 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 tabii. Şöyle atıyoruz.
Evet. Evet. Bak. Onu da bak öyle yapma. Heh. Harika.
Şöyle atıyoruz. Başka atalım mı?
Heh. Tamam.
Biz şefiz. Her işi yaparız.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Şöyle.
Şöyle.
Becerebiliyorum değil mi ustam?
Hamuru anlattım sana. Hadi tarif et bakalım hamurunda ne vardı?
Hamurda ne var? Muhittin Usta'nın sevgisi var. Şimdi sen anlat.
Aşkım var bir kere. Aşk ve sevgim var.
Evet, evet. Kesin, kesinlikle öyle.
Çilek mayalı ve ekşi maya özel bir un.
Çilek mayası nasıl oluyor?
Çilek mayası biraz zahmetli. yirmi dört saat bekliyor. Mesela çilek koyuyorsun içine un, sapıyla beraber.
Ha.
yirmi dört saat unla beraber mayalanıyor. Biraz zahmetli.
Mayalanıyor. Biraz zahmetli oluyor. Ha.
Nereye geliyorlar?
Bu kadar.
Garden Life konsepte geliyorlar pideyi yemek için.
Şimdi abi Garden Life konsepte geldiği zaman biz zaten hepsini anlatıyoruz. Çünkü burada gerçekten hem güzel yemekler, hem sıcak ortam, hem bir köy havası. Yani ben size demiyorum böyle Bodrum otelleri gibi. Burası bir köy havası. Evinize gibi, dedenizin evine gidin, gitmiş gibi oluyorsunuz. Çocuklarınız oyun oynuyor. Burada etkinlik var. Hiçbir şekilde sıkılmazsınız. Eşinizle keyifli bir şekilde hayvanları dolaşırsınız, koyunları görürsünüz. Ve burası neresi biliyor musun? İstanbul'a bir saat yakın. Bazen yerlere yarım saat yakın. Anladım.
İstanbul'a
İstanbul dedim Fatih. Ben Fatih Eminönü için diyorum. O bölge bir saat yakın. Ben elli altı dakikada geldim buraya. Ve yavaş geldim yani kurallara uyarak elli altı dakikada geldim.
hoş geldin. Hoş geldin.
Ve gerçekten de çok güzel bir yer. Tabii ki buraya geldim mi
Sen bir şey daha duydun ben, doğru mu?
bu mıhlamanın da en iyisini ben yaparım.
Sen mıhlama da yapıyormuşsun.
Biliyorsun mıhlama sadece Karadeniz'de değil, Diyarbakır'da da yapabilir.
Göreceğiz, onu da yapacağız inşallah.
Bakacağız, bakacağız abi.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Balığı da yapıyoruz, mıhlamayı da yapıyoruz.
O zaman ben çıkıyorum.
Sen çık ustam.
Bu fırın senin. Kolay gelsin.
Fırın bende abi.
Ne yaparsan yap.
Bundan sonra ne yapacağım bilmiyorum ama usta gene çağırayım.
<laughs> Tamam geldim.
Usta başka ne koyacağız?
Geldim, geldim.
Nasıl bir pide yapacağız?
Ben yine kıyamadım.
Evet.
Emeklilikten istifa ettim, geri geldim.
Gel, geri gel abi, geri. Sen, sen, bu mutfakların sana ihtiyacı var.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum.
Kimse emekli olamaz. Biz bu mesleğe aşığız yani. Biz sonuna kadar bu mesleği yaparız. Değil mi usta?
Kesinlikle doğru. Bu emekli mezara girersek emekli oluyoruz. Değil mi ustam?
Kesinlikle. Evet, evet.
Bu arada ustama çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Saygılar ustam.
Ustamla çok eski tanışıyoruz T R T'den.
T R T'de daha önce kanallarda ve daha önce etkinliklerde, fuarlarda beraber olduk yani.
Etkinlik, çok, fuarlarda çok beraber olduk. Benim için çok değerli.
Beraber olduk. Benim için ustam da çok değerli ve Türkiye için de önemli, gastronomide önemli bir yeri var kendisinin.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Ve Türkiye gastronomide önemli bir değer kazanan bir şefimizsin. Herkes de seni çok seviyor.
Çok teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Tabii.
Sağ olasın. Saygılar.
Yüreğinle de kalbinle de bizesin ve bizi de kalbiyle yüreğiyle buraya açtı yani sağ olsun.
Allah razı olsun.
Hem işletmecisi olsun buranın hem de Muhittin ustamız olsun. Bize kapıları açtığı için teşekkür ediyoruz.
Her zaman. Ben teşekkür ediyorum.
Ustam şimdi nasıl pide yapacağız?
Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bak şimdi.
Bu ne olacak şimdi?
Örnek veriyorum. Şimdi bu kıymalı pide yapacağız, şey, kavurmalı yapacağız.
Kavurmalı.
Elle açıyoruz bu şekil. Bu merdaneyi şöyle kullanıyoruz. Bakın.
Ha.
Gördünüz mü? Bak.
Ben öldürüyorum mesela, benimki şey lavaş tipine dönüyor.
Yok. Şu şekil. Hamuru ezmiyor bu.
Hamuru ezmiyordu.
Gördün mü? Bu merdane tek bize ait. Terme yöresinde.
Tek, ilk defa görüyorum. Vallahi yıllardır bu mesleği yapıyorum.
Evet.
İlk defa böyle bir merdane görüyorum.
Bunu biz Trabzon kaşarlı yapalım. Trabzon kaşarlı pide
Benim bildiğim mesela lavaş falan yaptığı zaman un az olması lazım. Ama bu pidede unun olması lazım herhalde ekmeğin.
tabii ki niye? Çünkü içeriye işlemek için. Onu farklı. Mesela örnek veriyorum. Bizim pidemiz nasıl?
Şimdi bizi ustalar da izleyecek ya, hani biz onu diyelim.
Böyle attık. Tabii. Şimdi böyle attık fırına. Şimdi bizim mesela bu pide yok.
Kavurmayı içine koymayacak mısın?
Bak şimdi onu öğreteceğim.
Allah.
Şimdi böyle. Özgürüm yanıma gel. Gel yanıma. Şimdi bunu böyle attık. Bunu Trabzon peynirli yapacağız. Bak şimdi böyle attık. Gel. Bunun tereyağıyla Mehmet Ustam tereyağıyla bu şekil
Tereyağıyla. Biz tereyağını sadece kenarına sürüyoruz.
yok kenarına süreceğiz. Şimdi bu bunu şu şekil fırına atıyoruz. Attık mı? Bu tarafı piştikten sonra peynirini koyuyoruz. Daha lezzetli oluyor.
Ha, daha da bence de öyle.
Ürün ölmüyor.
Ben, ben de künefe öyle yapıyorum.
Heh.
Önce pişiriyorum sonra peyniri koyuyorum.
Aynen öyle.
Yedin gördün yani tabii ki.
Aynen. Şöyle Trabzon peynirimizi alalım. Burada yok yok. Gel. Şimdi bu bizim Trabzon peyniri dediğimiz peynirimiz. Trabzon'dan özel geliyor. Bu pidenin Mehmet Ustam yuvarlağı da var.
Yuvarlağı da var. Hatta yuvarlağına yumurta ortasına kırıyor.
Yuvarlağı da var. Ha yumurta aynı bravo.
Tamam, onda da yapalım mı?
Tereyağı. Bundan da yapacağız.
Tamam.
Onu kuruyoruz. Şimdi bak. Bu Trabzon peyniri. Özel bir peyniri var onun. Göster.
Kendi özel.
Aç abi. Kendi özel tereyağı.
Ama o zaman Muhittin Usta ne diyoruz biliyor musun? Bütün Trabzonlara sesleniyoruz. Trabzon'a gitmenize gerek yok. Çatalca'ya gelin, Trabzon'u yaşıyorsunuz.
Kesinlikle.
Trabzon pideleri var burada.
Ve Karadeniz'i burada yaşayabiliyorsunuz.
Tabii Karadeniz'i yaşıyoruz.
Amasya'dan başlıyor, Rize'den bitiyor.
Tabii ki. Rize'den bitiyor. Diyarbakır'da sonlanıyor.
Evet, Diyarbakır. Türkiye'nin kalbinden diyoruz.
Tabii ki.
Nasıl peynir?
Efsane. Tereyağıyla beraber muhteşem oldu. Şimdi pidemize devam ediyoruz.
Şimdi pidemiz bakın kabarmaya başladı. Şimdi Trabzon pidesi yapalım mı senden bir de?
Bir tane yapalım.
Tamam. Hani sen fırıncıydın ustam, lütfen.
Gel, gel buraya, gel.
Neyse sen hadi merdaneyle aç.
Sen bana
Dur şöyle şuradan alalım.
bak.
Mehmet Usta, bir de böyle şeyler veriyoruz pidenin yanında.
Aa, o ilaç. İsot, isotsuz olmaz.
Şöyle koyuyoruz.
Tabii onu da at fırına ustam.
Hadi bakalım sen devam et.
Bence bunu yuvarlak yapacağız.
Bak yuvarlak yaparken bir püf nokta göstereyim ustam. Yapıyorsun ya. Hiçbir kenarına değil de içeriden. Bak şöyle. Hani kalın olsun tabii.
İçeriden
Hani pişerken şey pişsin şöyle içeriden. Merdaneyle de açarken şöyle içeriden. Bak kenarına değil. Gördün mü? Çünkü ince olursa burası, burası daha önce pişiyor, ortası çiğ kalıyor.
çiğ kalıyor, evet.
Heh. Hadi devam et ustam. İstersen bunu kaşarını koyalım mı?
Tabii.
Evet bakın. Bir tarafı pişti. Bir saniye ustam. Bakın bir tarafı pişti. Gördün mü tereyağının kokusunu?
Kaşarımızı getir.
Bu kaşar değil ustam. Bu Trabzon peyniri.
Trabzon peyniri.
Bakın şimdi.
Bol bol koyuyoruz.
Evet. Şimdi aynı yere, bu pidenin bir özelliği daha var. Yer değiştirmiyoruz. Aynı yere atıyor.
Zaten niye, niye değiştirmiyor?
Yer değiştirirsek ne olur?
Çünkü değiştirirsek tabanı pişer, üstü pişmez.
Kesinlikle. Aynen öyle. Önce pişer altı, çok kötü olur.
Pişmemesi için he, anladım.
Evet ustam. Hay maşallah. Elin yakışıyor her şeye.
Tabii tabii yakışır. Bak gördüğünüz gibi. Yetmez mi?
Evet. Şimdi bak yeter.
Yetmez mi?
Ver şimdi ustam. Şunun son noktasını yapalım.
Bunu ama kaşarı baştan koyacağız herhalde.
Yok. Anlatacağım şimdi. Şimdi ustam normalde bak bunun ben bir stil geliştirdim.
Böyle gördüğünüz gibi kenardan.
Bak şimdi. Bunu böyle yaptın ya.
Ha.
Bu piştiği zaman kesiyorsun ya, akıyor.
Evet, anladım.
Sonradan çevirdiğimiz zaman ortaya koyuyoruz. Şu şekil.
Bunu nasıl atacağız değil mi? Şimdi onu soracaksın bana.
Ortasından tereyağı süreceğiz.
Süreceğiz ama nasıl atılacak? Şimdi bak çok basit. Kendini yormadan gördün. Şöyle gösterelim. Ne yapıyoruz? Tut ustam küreği bir.
Yani kapattık, açtık.
Gördün.
Yani öyle de atabiliriz.
Şimdi buraya ne yapıyoruz? Tereyağımız. Bunu koltuğa atıyoruz biraz kalın olduğu için. Gördün mü ustam bu şekil. Şimdi dur. Evet. Şimdi pidemizi çıkartalım mı? Ustam sen çıkart pideyi.
Ha, bir
Kaşarlı pideyi çıkart bakalım. Hadi. Öbür taraftan, öbür taraftan. Alt şey olmasın şöyle. Heh.
Ya şey olmasın.
Çünkü öyle yapışmaz. Çek, onu çıkart. Yavaş. Heh. Harika. Evet Mehmet Ustam. Gördüğün gibi Trabzon peynirli muhteşem.
Muhteşem olur.
Şimdi biraz çeksin.
Muhteşem olur.
Niye? Çeksin biraz. Heh. Şimdi doğramaya başla.
Biraz daha yakına gel.
Oo. Yakmadan. Şöyle bak, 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 bak. Maşallah, subhanallah. Şimdi geldi sıra bombaya.
Bomba.
Bunun kesmesi sana ait ustam.
Ustam, bakalım becerebilecek miyim? Sınıfa geçebilecek miyim?
Oo.
Özgür burada itibaren başla.
Dur. Önce bir tereyağı koy şöyle ortasına erisin görsünler. Bir, of.
Şöyle bir tereyağı atalım değil mi abi?
Yok ya. Ben bırakıyorum bu işi. Sana devrediyorum.
Aha, oldu mu böyle?
Oldu oldu olmaz mı?
Ha, ben korktum sandım ki beni yapamadım.
Muhteşem. Heh. Tamam.
Şöyle yeter fazla.
Şimdi kenarından kes bakalım ustam. Hadi. Harikasın. Harikasın. Heh. Dur. Dur bir dakika. Bak şimdi. Elin yanmasın. Bak benim yanıyor mu?
Yok.
Gördün mü?
Tamam.
Bak şimdi. Uf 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 uf.
Ha, şimdi anladım. Sandım ki önce.
Evet.
Şöyle, şöyle bakıyoruz.
Evet.
Şöyle alıyoruz.
Muhteşem. Gördünüz mü?
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz biliyor musun Mehmet Usta? Hı. Bunu böyle alıyoruz ya. Bekle bekle bir dakika bekle.
Bir dayanamıyorum.
Of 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 of. Hmm.
Köy yumurtasıyla beraber ne gidiyor? Ben yiyeyim mi?
Biber beraber.
Oh arkadaşlar. Mehmet Ustam'ın eline sağlık. Muhteşem ve muazzam. Garden Life Concept. Pidenin ve yemeğin adresi burada. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum.
Usta bunu yedirmem sana.
Tamam.
Bir de kavurmayı alalım.
Kavurmada kendi kavurmamız. Ye. Hmm. Dur, dur bir dakika.
Ustamın eline sağlık.
Bir dakika. Sen kaçırdın ama. Oh! Hiç böyle pide yedin mi usta?
Vallahi yemedim.
Afiyet şekeri olsun.
Böyle kavurma da yemedim. Böyle yumurta da yemedim.
Çünkü bizim kendimize ait. Köy yumurtası orijinal. Tereyağımız belli. Bunu da bütün pidelere veriyorum usta.
Bak abicim. Kısacası buraya geldiğin zaman bu bütün yemekler var burada. Bu pideler var. Güzel ustamız var. Masanıza gelir.
Estağfurullah.
Sunumunuzu yapar. Burayı gezdirir. Ya bir müzeye gezeceğinize buraya gezin kardeşim. Burada toprak var, her şey var. Köy var, çiftlik var, her şey var. Yani bıktık hani o
Evet usta ya. Ben bile başta kaçtım buraya.
o duvarlarda, taşlarda, şehrin içinde boğulmaktan. Ya haftada bir gün, bir gün gelsin zamanı ayırsın.
Buraya geliyorum. Aynen öyle. Ben bir gün geliyorum buraya.
Biz burada gezme parası almıyor değil mi? Burada bir herhangi bir yerden bir şey yerseniz onun küçük bir bedeli var.
Yok öyle bir şey yok.
Başka da bir şey yok burada. Bütün İstanbul'u bekliyorum vallahi.
Bütün İstanbul'u buraya bekliyoruz.
Sen konuş usta, ben bunu devam edeyim.
Mehmet Usta'ma teşekkür ediyorum.
Eyvallah, saygılar.
Ayağına sağlık. Benim için baş tacı her zaman.
Baş tacısın.
Başı var olsun onun da.
Biberi de farklı bir şeydir ya.
Evet e, ve ustamı çok seviyoruz. Benim için çok değerli, ayrı bir yeri var. Evet, her zamanki gibi Mehmet Usta diyoruz.
Bence Pozumuzu verelim.